Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci hesabımızdan açacağız. Videoyu kapattık biz. Unuttuk. Hemen. Hadi Murat. Yani niye internet çekmiyor? İnternet çekmiyor arkadaşlar. Ben interneti bağlayayım da geleyim.
Ben 10 tane ilk destansı.
Ha, geldi. Geldi galiba.
Süper Ender.
Geldi.
Ender.
Superior.
Süper Ender.
Bebekler.
Süper Ender. Süper Ender.
Haliliş koş.
Bitti bende.
Ne ara bitirdin?
Şuradan bir açayım.
Arkadaşlar halamlardayız. Ne?
Halilişko diyoruz biz ona.
Ne? <laughs> Kutumu açma. Açma kutumu. Kutumu açma. Ya açma lan kutumu. Küserim. Vallahi küserim. Küstüm. Videoyu kaparım. Tabletini kapatırım ki boşa gider. Gizemli ve 200 tane şey. Hadi artık şu kutuları bitireyim. Bu kutular da bitmedi ya. Daha Jiyong açıyorum ben. Aha. Selamız. Mega kutu. Açtı lan Murat.
11.
11 mi? Bana 12. Dan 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 dan. Parladı El Primo. Yolunu bul. Dıt dıt dıt. Tamam, bunu da açtım. Ben şimdi üçüncü hesabımı açayım. Üçüncü hesabıma giriyorum. Bekliyorum. Girdim. Vallahi billahi girdim üçüncü hesabıma. Ne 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 Goblin Guard.
Alabiliyorum.
İndir kostüm.
Bu benim. Goblin.
Evet, iki mücevher. Ya. Mega kutu açacağım bu sefer.
Tuuu.
Zırt 12. Parlamayacak mı? Uf, güzel. Destansı bu. Diyebiliyorum. 10 tane kutu. Aa. Aa.
Arkadaşlar efsane yazıyor. O şey kaza geliyor.
Aa. Ya gelemez. Efsaneden kaze gelmiyor. Açma kutu mu ya? Küseyim. Kuş çıktı. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Destansı bile olmuyor <laughs> diyecektim. Gizemli oldu. Gitti rozet verdi.
O zaman efsanevi çıkar.
Aa, bitti.
Ama artık çıkamaz.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bye bye da bir saniye ya. Bu ne? Bir parlıyor. Bakalım ne çıkacak. Ve bir şey çıkmadı. Bye. Bye. Lan.